6. Kurumsal Yönetim Zirvesi'nde bir araya gelen iş çevreleri Türkiye ekonomisini masaya yatırdı. Ekonomiye yön verenlere göre 2013 sermaye piyasaları için gelişme ve yenilenme yılı olacak.
Kontrol payını
İstanbul'daki toplantıda Türkiye'nin gelecek vizyonu masaya yatırıldı. İş dünyası ekonomik büyümenin yine itici güç olacağı görüşünde.
Bir yanda ekonomik büyümenin sürdürülebilirliği, diğer yanda finansal derinlik ve İstanbul Finans Merkezi hedefleri gündemdeyken yeni sermaye piyasası kanunun zamanlaması oldukça kritik bir önem taşıyor.
Ancak bazı hassas dengelere de dikkat çekiliyor.
Cari açığı da %6'nın altında tutmamıza gerektiğine inanıyorum. Eğer bunu başarabilirsek orta ve uzun vadede Türkiye'nin sağlıklı gideceğini. Bunu nasıl yapabiliriz'e baktığımızda burada önemli bir enerji meselemiz var. O alanda cari açığı düşürücü anlamdaki yatırımların önemli ve öncelikli olduğunu, zaten de o yönde gidildiğini görüyoruz.
Sermaye Piyasası Kurulu'nun yeni başkanı Doktor Vahdettin Ertaş da sermaye piyasalarının performansından umutlu.
2013 yılı sermaye piyasalarımız için yenilenme ve gelişme yılı olacaktır. Sermaye piyasalarımızın tüm ikincil düzenlemelerinin yeniden yazıldığı, borsalarımızın birleşme sürecini tamamladığı ve İstanbul 2023 Finans Merkezi hedefimiz için önemli adımların atılacağı bir yıl olacaktır.
En çarpıcı değerlendirme ise İstanbul Borsası Başkanı İbrahim Turhan'dan geldi.
89-2002 arası döneme bakarsanız ortalama enflasyon %90, ortalama büyüme hızı %3. Ve bu 3 puanlık büyümenin sadece %5'i verimlilik artışından geliyor. Halbuki 2002 sonrasına bakacak olursanız enflasyon düşünce ortalama büyüme hızı %5'in üzerine çıkmış ve şu anda bu ortalama 5 puanlık büyümenin %40'ı yaklaşık verimlilik artışından geliyor. Bakın bu muazzam bir değişiklik.
Doğru.
İşte bunu hiç aklımızdan çıkarmamamız lazım.
İkinci bahar stratejisi hazırlanıyor.